Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere görev çubuğunda gizlenmiş olan simgeleri nasıl görünür hale getirebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bakınız, sağ alt köşede mikrofon simgesinin hemen solunda yukarıya bakan bir üçgen var. Buraya tıkladığımızda mesela Skype simgesini burada görüyoruz. İyi de Skype'tan diyelim ki bana bir bildirim geldiğinde Skype'ın köşesinde kırmızı yanmaktadır. Ben de normalde bildirimler kapalı olduğu için simgeye bakarak bildirim gelip gelmediğini kontrol ediyorum. Fakat simge gizli olduğundan herhangi bir bildirim göremiyorum. Eskiden şu şekilde simgeyi tutup sürükleyip görev çubuğuna bıraktığımızda buraya geliyordu. Gel gelelim. Geçenlerde yapılan bir güncelleme neticesi bu sürükle bırak işlemi iptal olmuş arkadaşlar. Skype'ı buraya sürükleyemiyoruz, buraya sürükleyemiyoruz. Peki ama bunu sürükleyerek yine de görev çubuğuna ekleyebilir miyiz? Evet, bakınız sürükleme yeri şu aşağı bakan üçgenin bakın tam yanına geldiğinde pin işareti geliyor. Buraya bıraktığımızda görev çubuğuna eklemiş olduk. Bunu tekrar yerine atalım. Bakınız arkadaşlar, Windows ikonuna tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. Açılan ekranda kişiselleştirme kısmını seçmemiz gerekiyor. Ardından görev çubuğu kısmını seçin. Kaydırma çubuğunu aşağı doğru indirip diğer sistem tepsisi simgelerine tıklayın. Burada Skype'ı görüyorsunuz. Kapalı diyor. Gizli simge menüsü başlığı altındaki Skype'ın butonunu açık konuma getirdiğinizde mikrofonun hemen soluna Skype simgesi geldi. Tabi bu sayfaya şu şekilde de ulaşabilirsiniz. Klavyenizdeki Windows ve R tuşlarına basın. Ardından bakın arkadaşlar, MS Settings 2 Taskbar. Tamam deyin. Hemen karşınıza görev çubuğu gelecektir. Diğer sistem tepsisi simgelerine tıklayıp burada Skype'ı şu şekilde tekrar kapatabilirsiniz. Bazı arkadaşlar da bu ayarların hiçbiri işe yaramamış arkadaşlar. Bu durumda Registry'ye gitmemiz gerekmektedir. Kopyalanan anahtarı atla diyelim. Çıkan uyarıya tamam diyelim. Şu anahtar altında farklı numaralardan oluşan alt klasörler var. Bunlar da tek tek kontrol etmeniz gerekmektedir. Ben Skype'ınkini daha önceden buldum. 119 ile başlayan. Bakın arkadaşlar, buna çift tıklıyorum. Şuradan ExecutablePath dediği görüyorsunuz. Skype for Desktop diyor. Bunu bulduktan sonra IsPromoted buraya çift tıklıyorsunuz. Bakın buradaki değer 0. Yani bunun anlamı Skype'ın simgesinin şuradaki gizli simgeler arasında yer aldığıdır. Eğer siz bu değeri 1 olarak ayarlar, ardından da OK butonuna basarsanız gördünüz mü arkadaşlar? Skype direkt olarak görev çubuğuna geldi. Tekrar gizleyelim.
Ve şu gizli simgelerin arasına tekrar kendine yer buldu. Bu yöntemlerden bir tanesini kullanarak özellikle bildirimlerini görmek istediğiniz uygulamaların simgelerini görev çubuğuna ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.